Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like?
Şimdi az öncekinin gerçeğini yapalım. M Pro.
Adamların bir tanesinin pingi yüz elli güzel.
Evet.
Ağzına.
Hızlı.
Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves.
Bander Country.
Moves.
Stay frosty, sniper.
Hop.
Grenade out.
Nişancı görüldü diyor.
O burada lan üçüncü.
Dur lan dur lan. Dur oğlum dur bir dakika.
üç kilo aldım ben de tavuk. Ama tavuk kili.
<laughs>
Arkadan bir müzik çalıyor ya.
Tabii canım dıngır dıngır çalar müziğimiz her zaman.
Grenade out. Decoys out.
Ev var. Ev var duydum.
Throwing fire. Incendiary out.
Geliyor sana.
Ehe, havada öldüm asıl. Sen yanıcı yemiş üstüne bana sıkmış.
Aşağıdan girdi. Geliyor sana. İçeriden geliyor.
Oha!
O neydi öyle?
Giriyor eve yukarıdan giriyor yukarıdan abi.
Yukarıdan mı? Ona ne var?
Vuramıyorum. Canı az olması lazım.
Nasıl bir vuruş ya? Hepsi kafaya hepsi.
Evet. Evet.
Ace'e bak ya sen. Ace'lere bak ya.
Diffuse. Tamam.
All right, all right.
M P beş oynayacağım ya.
M P beş gerçekten en sevdiğim silah var ya.
Ben de hiç şa- sekmiyor.
Ah, hiç sekmiyor.
Move it, son.
Mükemmel amına koyayım.
Boncuk tabancası gibi. Sık geç.
Ah. Sikeyim M P S'yi, sar sar dokuzu bilmem neyi. Amına koyayım. Eşek ölüsü gibi.
Throwing flashbang.
Abi öldürücülüğü fazla yok işte.
Bir tane mit var.
Öldürmeyin zaten.
Evin içi var.
Ev girdi.
Throwing fire. Grenade.
O neydi lan? Oy. X T R kaldırdı geliyor.
Burak abi.
Dinliyorum.
Bunlar B girdi mi?
Ya, tamam.
Is
Oğlum sus.
Herkese nasıl yazıyorduk?
that B? Is that B bro?
Ne dedin?
Ha, tamam buldum buldum. Herkese bir şey nasıl yazıyorum diye sormuştum da Y'ye basınca.
Y ile aynı.
Tamam.
Takıma neyle geldi?
T ile. Yo, U ile.
Ya siktire git aptal ya. One, One side. One, one pit.
Hadi oğlum.
Ahmet.
Niye böyle oldu? Dur ya.
İncirdim A W P almış aptal. <sighs>
Ben dörde kaldım şimdi, o bitmedi mi?
Let's move out. Deploying flashbang.
Hayda. Oha.
Abi flash atıyorum, flash atıyorum bak.
Flashbang.
Hop. Hayda. A W P'ye bakar ama.
B, B gel A geliyorlar.
Of.
Öldü A W P. A K'yi alayım ben.
A gidiyorlar.
Aha mı? Oraya nereden gideceğiz?
Aynen. Takip et Furkan.
Ama şuradan geliyor.
Bunlar B giriyor olabilir ya.
Bomba nereye düştü ki?
Bomba düşmedi abi. Bak B bunlar. Aha. Yok burada.
Yok. Aa.
Şurada şurada karşına çıkacak abi.
Tamam.
Helal.
Geliyor.
Arkamız geliyor.
City geldi.
Gördün abi. Helal.
Bomba nerede lan?
Defusing the bomb.
Buraya kuruyor genelde. Bak balı gördün mü? Bak tek başına gelmiş. A'ya kurmuş. Mal hala B'de. Hala B.
Stuck right into them.
Gear up. We aren't going on a windy walk here. Grenade. Throwing a grenade. Throwing flashbang.
Onu öyle lan. Hey.
Hmm, peki abi anladım. Anladım ben bu adamı aynen. Hı hı. Bitti. Bekliyor base'inde.
En son şuradaydı ya. İşaretleyemiyorum ama.
Oralar.
Abi orta tuşa tıkla.
Deploying flashbang.
C yap C.
Orta tuşuna hangisi?
C yap ha.
Orta tuşa tıkla.
Ha.
Lan ses duydum, sesi de emin olamadım ya.
Bak bak. Bak bak bak.
O siktir.
Vuruşlara bak. Vuruşlara bak.
Ben o kadar iyi vuruş yaptım.
Siktiğim salağa. Honoru bile yok. İki tane övgü almış sadece. Al abi A K'yi.
Defusing.
Bombayı ayağı. Merdivene kurmuş.
Ne lan böyle? Aceleyle.
Merdiven altı bomba yapıyorlar kardeşim.
Oh, it's a piece of cake, so it is.
Öyle he. A K isteyen.
Furkan istiyordu.
Ha kardeş.
Eyvallah abi.
Afiyet olsun.
Sonraki el sana <laughs> ben sana sonraki el silah atarım.
<laughs> Tamam.
We're on.
Bunda bir hesabım var galiba. Hop.
Aa manyak ne geliyor tarıyor ya.
Throwing fire.
Oo.
Mallar ya.
Bu reis A K'liyi kafa atıyor.
Smoke.
Bomba meti düştü abi.
Throwing flashbang. Throwing fire.
Bomba hala bitti. Burada. Gelin tutalım.
Helal. Bir kişi.
O da orada mal. Eminim ha. Heh.
Helal.
Helal.
Piç.
We took the piss out of them.
Aa.
Bunlar harbi kötü oynuyormuş lan.
Ben ördeğimi alayım.
Aramızda dörtten fazla, pardon dörtten az leşi olanlar var.
Tanırlar mı bilmem.
İşte utanmıyorlar.
Hadi be.
Ben döndüm A'ya.
Geliyor Burak abi. Çok iyiydi be. Of.
Vurdum ikisine de. Bir kişi daha vardı orada Furkan.
Bizim adam geliyor. Atma atma.
Bir kişinin sesi daha geliyordu oradan sanki.
Öbürü de
Ya bak biliyor musun bu bak direkt bana bakarak çıkıyor.
Öbürü nerede?
Puşt. Evden çıktı.
Öbürü nerede lan?
Sağda sağda sağında. Ama sisten gidersen öldürür seni ya.
Bekle. Bomba orada aslında. Bekle, gitme gitme. Aldı bombayı.
O zaman kahramanlar can verir, kulübü yaşatmak için.
Abi bekleyecek abi adam. Bekleyecek seni.
<laughs>
Evet, şimdi silah alabilirim. Enflo.
Abi ne atayım?
Ne atarsan. Ha. Eyvallah.
Oh.
Aramızda Fur- Furkan'dan daha düşük hasarda oynayanlar var.
Oo.
Bir, aramızda bir hasarım şeyim olur ya, lafım olur ya.
Bir hasarlı daha.
<laughs>
Abi bir de bir tane bomba salla öne geçersin merak etme. <laughs>
Bak bak. Bir dakika. Üstüme çık. Zıpla.
Evin içi var.
Hah.
Kafayı çıkarsa sikeceğim onu Berat.
<laughs>
Furkan Canazon'un. A K'si var önünde.
Gidelim sikelim şunları ya.
Ya siktir git. Bu nasıl bir shoulder pick lan? Abi bak bu oyunu şuranın kaydını al izle adamın nasıl vurduğunu. Adam boşluğa sıkıyor ben kafayı yiyorum.
Has siktir bek.
Sana yemin ederim bak.
Orada pusmuş lan.
Gördüm seni, izliyordum ara.
Boşluğa sıkıyor kafayı yiyorum abi. C S'nin hatası hala bu çözülmedi.
Gördün değil mi?
He.
Dönüyor dönüyor. Sağ, sağından çıkacak abi döndü o adam.
Oğlum.
Mal dönmüyordu Allah'ım hala bekliyor base'de manyak bunlar ya.
Ses daha aldım ama.
O inmiş olabilir ha ya oradan. Planting A. Bak, hel geri kaçıyor amına koyayım bak. A kuruyor, A kuruyor. Soluna dikkat et abi. Sağda bir şey yok.
Aşağı indi. Sağa çap. Sağ çapraz.
Bitti abi. Sağa döndü mü tam karşında. O solda falan.
Sağa dönünce tam karşında, evin altında.
Ben...
Öldü tamam.
Hah, öldü.
Diğeri nerede bilmiyorum.
Çözüm. Site olabilir, site olabilir. Ha, site, site, site.
Tamam.
Helal be.
Defuse bomb.
Yığıldı herif oraya yazık lan.
A K ister mi?
At abi bulmamız.
Hayfik.
Aramızda yedi leşten aşağı olanlar var.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum utanırlar mı ama.
Let's make this right as rain.
Hasarı arttırmış abi. Bir elli daha vurmuş geçen el.
<laughs>
<laughs>
Throwing flashbang. Incendiary.
Öf.
Ya mallar düşüyor midden hemen. De işte o X T R sessiz oynuyor piç.
Flashbang.
Bomba burada.
Oy.
Grenade.
Kendi base'ine pustular ya.
Ben siz sattım ya.
Ah siktir.
Hayda.
Götü yiyorsa. Aa!
Vururum dedim.
Yer altından çıktı mal ya.
Hadi lan.
Bunlar var ya gerçekten hasta bunlar abi, hasta.
Lan oğlum.
Bombayı aldı gidiyor B'ye.
Gitmedik orada hala.
Incendiary out.
Bizim adam Allah.
There you go.
Bunlar hiç basmamak lazım abi.
İyiydi iyiydi.
Bunlar var ya ter- Counter'da çok kötü oynar bunlar. Felaket. Sağa sola her yere pusarlar.
Aramızda daha yeni yedi leşe ulaşanlar var.
<laughs> Kendi geçemeyince ya.
Go, go, go.
<laughs>
<laughs>
Böyle bir aşağılama yöntemi bulduk bize. <laughs>
Grenade out.
Burada la burada burada. Aman kodumun çocuğu. İkisi de burada. İki kişi var. B'nin orada. Furkan önüne çıkacaklar.
Throwing fire.
Ha.
Evin içine giriyor biri.
B'de bomba. Bomba.
Adam.
Adam burada büyük ihtimalle gitmedi.
Aha. Ora nere?
B'de B'de. Bu da düştü.
Çok iyi.
Defusing.
Pıtır pıtır düşürdüm ha. Üç tane çektim. Yok Galil'le vuruyor.
You're a champion.
Yoksa bir ilk mi geliyor? Win mi?
Sizinle ilk biz normalde bu haritada hep kazanırız. Sizdeyken kazanamıyoruz.
Hiç kazanır. Demek ki biz çok iyiyiz.
Let's give it to them, boys. Throwing flashbang.
Geliyor bir kişi.
Mallar hemen ölüyor.
Incendiary out.
Komiserim bir daha geliyor.
Laying down
Evet.
O da gitti.
smoke.
What the? Anan avradını ya.
Ah siktir be.
Evet.
Adamlar B'de. İkisi de B'de. Bombayı kurmaya gidiyorlar. A W P'leri var, haberiniz olsun.
Throwing fire.
Kilise yaparsanız daha iyi sizin için. Onlar geri mi döndü?
Yavaş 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 yavaş.
Ses aldı.
Throwing fire.
Tavukları yaktı.
Throwing a grenade.
Vurarsa vururum. Geçemedi içeriye. Dön abi dön.
Smoke.
Burak abi yarından yokmuşçasına bombalıyor.
Sağında. Öldü lan.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya.
Helal be.
Aramızda ba-
Koştur koştur ağa dönüyorlar.
sekiz.
aramızda bala göte <laughs>
Bala götür vuranlar var.
Neyse. Bakayım. Aramızda evet dokuz leş alıp böyle takılanlar var.
Evet, topluyor killer abi, bir şey yapıyor.
Bir şey mi dedin sen?
Let's go, fella.
Hayır, bir de şöyle bir şey var. Aramızda on leş alıp hasarı en düşük olanlar var.
<laughs>
Ya ben böyle bir şey görmedim ya.
Galiba ben top...
Beleşlik. Tara tara orospu çocuğu gel amına da tara gel. Geldi ipneler.
Al.
Düştü bomba midde.
Öl orospu çocuğu.
Hasan'a yardım.
Hala tarıyor ya.
Zeus aldım. Amına koyacağım, gel buraya.
Bombam var, at.
At. Yakamadım.
Yedi o.
Bir tane B'de bu arada, haberiniz olsun.
Ben ona doğru geliyor. Dur yürüyün de bıçaklayalım. Usta, yürü dedi usta. Usta dur usta. <laughs>
Tak tuk tak tuk geldim valla.
Hiç direkt koştu. Ya.
Aa.
Atıyorum, flash atıyorum. Neyse. Evet, en son hazırlayacaktım.
Kahve alalım dedik. Pataküte de aldın yapacak bir şey yok.
Ha on iki kile çıktım vallahi.
Şey nasıl yazıyordu? Ha, daha ikinci yarı var değil mi? Bitmedi oyun.
Aynen.
Ben bitti zannettim. Olcan yazıyordu ya ez mayonez falan diye.
Çerez. Çerez mayonez.
Fotosentez.
<laughs> Bütün ezle biten her şeyi kullanabilirsin abi oyunda.
<laughs>
Bu çerez çok kötü bir şey ya. Biraz da müzik. Bomba A'da.
O neydi lan? Adam arkamda benim ha. Beni kovalıyor.
Beyefendi bomba A'da, biz B'ye girdik ama.
Ama ben A'ya girdim.
Vay amına koyayım.
Bak ya. <laughs>
Amına koydum tavuğu.
Öbürü de bombayı bekliyor. Solunda. Hop orada bir yerde. Bu ne lan?
Arkamda.
Bak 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 bak. Kill yarışı başladı.
Kur bombayı kur.
Gel buraya. Neredesin? Ölmüş.
Ölmedi ölmedi burada.
Ölmedi mi? Nerede?
İçeride evin içinde.
Adam mı?
Ev içi. Ev içi.
Nasıl giriyordu tam bu eve?
Aşağıda. Bu adam bombayı da çözer ha.
Ha tribe, tribe girmiş felaket. Tar tarıyor manyak gibi.
Alacağım diyor.
E ne oldu kanka şimdi? five seven mı?
Kaç kaç kaç.
Yani five seven mı şey yaptın?
<laughs> Sevledi.
Save'ledin. Ne yaptın yani? Mal ya.
Kaç Hasan.
Öldü Hasan abi. <laughs> Bak şuraya yığıldı lan amına koydum.
Ya.
<laughs>
Vay garibim be.
Aga be.
Yattı ya.
Vay abim vay. Kafaya bak, yazık günah ya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Adamın suratı duvara gelmiş.
Bu yaştaki adam yapılmaz. Yazıklar olsun.
C dört kafası yaşıyor.
Şimdi A K'liye teklememiz yok.
Pıt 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 pıt.
Dur bakayım lan, Burak abi de on iki leş almış. Neyse.
Ben aldım save off'umu.
Öteki elde korkak hemen pompalı aldı falan yazmış bana. Pardon. Flash gözümü köreltti. Atamadım. Yan.
Bu da kutunun üstüne çıkar.
Oh.
Mekana giriş yapıldı. Bu anaya canım.
Neyi bekliyor kesin orada, neyi bekliyor? Puşt.
Ne oluyor lan? Vay.
Burak abi bombacı mülayim gibi doldurdum bombaları.
<laughs>
O neydi lan?
<laughs>
Bakayım bu silahla ben oynayamıyorum ya.
Kandırdım he.
Ama.
<laughs>
<laughs> Yok yok abi al.
At abi at. Ben, ben onu oynuyorum abi.
Yok abi.
Ver ben oynamayacağım ya.
Sen oyna. Bırak.
Allah Allah. Çok tatlı zevkli oluyor onunla oynamak. Of of of. Otomatik pompalı çok saçma.
İyi gaz abi.
Canaz canaz.
Ah siktir.
Hayda.
Baş.
Yazıklar olsun Mesut Komiser.
Abi ben ne oldu biliyor musun? Yukarıda bir adam var diye düşündüm.
Oba.
O yüzden bakamadım.
Öldük bunlara ya.
Hadi buradan vermeyelim.
Ay Allah. Allah yarabbi. Ay.
Of bu nasıl bir esnedin ya.
<laughs>
Vallahi. <laughs>
Sabahleyin beşte kalkacağım onu biliyorum abi. O yüzden esnemiyorum.
Oğlum o nasıl bir dönüş vuruş lan? Bomba salla köşede.
B'ye gittim bombacıyım. B'ye gittim bombacıyım. Gelin abi.
Ölmedi.
B'ye gitti bombacı, yardım gelin.
Geliyor.
Hadi
Oy direkt kafa attı lan. Senin şansını sikeyim ben ya.
Bana da öyle yaptı.
Hemen sağda sağda
Merak etme şimdi
Bana Mevlana gibi at.
yukarı çıkmış bak. Sağda yukarı çıkmış abi.
şimdi amına koymaya gidiyorum onu.
Hızlı çık. Öyle çıkarsan ölürsün abi.
Koyamadım.
<laughs> Of. Helal reis.
Geldi geldi.
Diğeri rakip bundan mal yani var ya. Şaka gibi bir oyunun içerisindeyiz ya. Adam ne gevle tutuyor falan.
Kızdırdılar beni ya.
Sıfır mantık.
<laughs> Nice.
<laughs>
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 Yapacak bir şey yok. Çamur atacağız.
bin dokuz yüz doksan dokuz ha bizim adamın hasar.
Hayda. A W P'si var ya. Helal. Ya lan.
Aynı şerefsiz ya.
Ha siktir git ben abi. Duvarın arkasında ölüyorum ya. Bak oyun cidden bozuk ya.
He, ben de öyle öldüm.
Bir canım var.
Abi oyun bozuk bozuk. Hemen solunda abi.
Kaçıyorum amına.
Hemen solunda. Bak vurdum o piçi de işte. İkinciyi de vuruyordum.
Öldüm abi, haberim olsun.
Hayır hayır hayır.
Kaçıyorum amına koyayım.
Yukarıdan gelecek.
Tam kursa kurar. Vur abi.
Kuramadım ki bir an.
Yukarına bak hemen soluna.
İyi, üç yüz dolarımızı aldık.
<laughs>
Ya.
Ona bakarım ben.
<laughs>
Hadi ya, oyun gidecek.
Oo, o da bıçak atıyor bak manyak.
Oo, altı yüz dolar aldık. üç yüz de değil. Oo.
Bombayı yerleştirdim. Eski bir altı sesleri.
Oyun on üçte bitiyordu değil mi?
Evet.
Aman koyayım biz niye böyle olduk o zaman?
Gaza geldik.
Götümüz kalktı.
Lan bomba A gidiyor.
Pardon.
Karahanlı Bey. Gelir misiniz bey lütfen bombayla?
Geldim usta. Tamam ya, niye bu?
Şunu vuralım bitirelim abi ya. Boş ver şunu bitirelim. Gıcık oldum herifleri zaten ya.
Ha.
Siktir ya.
Nasıl ama silah al.
Tamam. Şeyci gitti bu.
Çok smoke oldu bu kötü. Adamlar sızabilir içeriye.
Kur bombayı kur.
Öldü C T. O da öldü.
Öf.
Yeter ya, bıktım sizden. Tiplere bak şunlara.
Elinize sağlık ağalar.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın.